Bir fotoğraf makinesi satın aldıktan sonra güncellemeleri takip etmek bizler için son derece önemli. Özellikle kamera üreticileri kullanıcılardan, yani bizlerden kameralarla veya objektiflerle ilgili geri dönütler aldıkça sorunlarla ilgili de hızlıca cevaplar üretmek zorundalar. Neticede müşteri memnuniyeti günümüzde markalar için oldukça önemli. Bugünün konusu biraz da kameralarımız, objektiflerimiz, yani elimizde bulunan ekipmanları nasıl güncelleyebileceğimizle alakalı olacak. Ben fujifilm kamera üzerinden gideceğim videoyu anlatırken. Fakat artık bütün markalar neredeyse aynı yöntemleri kullanarak güncelleme yapabiliyorlar. Fujifilm'de özellikle son zamanlarda kendime, yani bana göre gayet güzel güncellemeler yaptı. Bu videoda da hem güncellemenin detaylarını sizlerle paylaşacağım hem de kullanıcıların makine gövdesi ve objektif gibi önemli parçaları nasıl güncelleyebileceğini anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda kameranızla ilgili bütün güncellemeleri takip edebileceğiniz bir linki de açıklamalar kısmında aşağıda bulacaksınız. Video içerisinde ben de bu siteyi zaman zaman referans olarak tabii ki kullanacağım. Şimdi son iki hafta içerisinde kamera body'lerine Fujifilm'de bir takım güncellemeler geldi. Belki hatırlarsınız, uzun zamandır kanalı takip ediyorsanız X H iki S'in uzun kullanım videomda Fujifilm'in bu kamerasında gördüğüm bir takım eksiklikleri dile getirmiştim. Ve işte güncellemeler üzerinden olabilisi düzeltilebilecek noktalar hakkında biraz konuşmuştum. Herkes herhalde dünya genelinde aynı ihtiyaçlardan bahsetmiş olacak ki konuştuğum, yani o videoda bahsettiğim güncellemelerin birçoğu aslında kameraya şu an gelmiş durumda. Güncellemenin belki de en büyük olayı X H iki S'e video esnasında yeni bir otofokus özelliği eklenmesi. Hatırlarsınız, kameranın orijinal sürümünde video çekerken ya odaklanacağı şeyi tamamen kameraya bırakıyorduk, yani kameranın yapay zekasına bırakıyorduk, ya da bölgesel olarak kameranın işte L C D ekran içerisinde belli bir bölgeye odaklayabiliyor, onu seçebiliyorduk ve kamera sürekli odaklamayı yaparken oraya bakıyordu. Ve bu otofokus sistemleri bazı çekimlerde, özellikle de tek başına video çekenlerde çok büyük problemlere sebebiyet olabiliyordu. Yani kısacası yeterli değildi. Sonrasında Fujifilm geçtiğimiz yıl galiba yeni G F X body'sinde videoda yeni bir otofokus özelliği çıkarttı. Hatırlayacaksınızdır. Koray Birand'ın da çektiği bir video oldu. O otofokus özelliğinin adı da Subject Tracking, yani kişiyi, nesneyi takip etme özelliğini tanıtmıştı. Hatta bunu Sony galiba yıllar önce A yedi S üç modelinde herkese tanıtmıştı. Fakat ben bunun X H iki S'e vermemesinden dolayı biraz böyle söylenmiştim videoda. Şimdi ise güncelleme ile birlikte bu bahsetmiş olduğum özellik X H iki S'e de geldi. Şimdi ilk defa duyanlar olabilir, bu nedir diye sorabilirsiniz haklı olarak. Bu güncelleme ile birlikte kameranızda artık video modu içerisinde yeni bir Wide Tracking A F modu gelecek. Bu her kameraya gelmedi bu arada güncelleme ile. O yüzden X T beş, X S yirmi kullanıcısıysanız belki bu modları görmüyor olabilirsiniz, emin değilim. Fakat bu moddayken L C D ekranda şu an odak mesela arka planda görüyorsunuz kişinin yüzünde ve kameranın üzerindeki o meşhur joystick tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi A F artık o noktaya kilitleniyor.
Ve kişi nereye nasıl hareket ederse etsin ya da ben kamerayı nereye döndürürsem döndüreyim A F noktasını kilitlediği yeri takip etmeye aynen devam ediyor. Bunun daha da güzel noktası, eğer A F birisinin gözüne kilitlerseniz, yani Eye A F devreye girerse, aktif hale getirirsem gözü de aynı şekilde takip edebiliyor. Bu özellikler bireysel projelerde, özellikle yabancıda run and gun dedikleri böyle tek başına gidip çekim yaptığınız, işi bitirdiğiniz videoları çekiyorsanız sizlere oldukça zaman kazandıracaktır. Ayrıca artık dokunmatik L C D ekranını kullanarak bu modda o focus rack dediğimiz işte ön plandan arka plana veya arka plandan ön plana yaptığımız o yumuşak odaklama geçişlerini de yapabileceksiniz. Ön plandaki kişiyi mesela seçiyorum, sonra arka planı seçiyorum. Objeye dikkat ederseniz böyle yavaşça bir geçiş oluyor videonun arkasında. İşte buna da focus rack diyoruz. Tabii her güncelleme bir takım belirsizlikleri de beraberinde getiriyor. Zira benim için net olmayan bu güncellemede birkaç şey var. Mesela bu özellik eski veya işte yeni model Fuji lenslerde, yani objektiflerde nasıl çalışacak ya da en iyi ayarları nasıl yapacağız, nasıl bulacağız? Bunlar pek net değil şu an. Biraz deneme yanılma yapmak da gerekecektir. Bazı kullanıcılar, özellikle Sigma, Viltrox gibi lenslerin kullanıcıları bu güncellemeyi yaptıktan sonra objektif ve kamera arasında bir takım problemler yaşamış. Hazır ben burada problemlerden bahsederken de güncellemeden sonra benim karşılaştığım bir problemse şu oldu. Bunu video kaydı alırken fark ettim. Bu güncellemeyi yaptıktan sonra anladım ki eskiden göz A F takip özelliğim çok net bir şekilde, mesela benim şu an yaptığım, kullandığım ışıkta net bir şekilde sistemde gözümü görebiliyordu. Şimdi ise kameradan biraz böyle uzaklaştığımda ya da kameraya biraz yaklaştığımda göz A F sistemi artık beni görmüyor. Bunu biraz ben mi abartıyorum? Henüz emin değilim. Zira güncelleme çok yeni. Evde kendimce böyle birkaç test yaptım ve hani YouTube'a da o kadar video çektikten sonra, kendi işlerimde de kullandıktan sonra bu göz A F'si böyle çalışmıyordu gibi geldi bana. O yüzden siz de bu tarz bir değişiklik yaşıyorsanız güncellemeden sonra bence aşağıda yorumlara belirtin. Belki buna bir güncelleme ya da bir debug gerekebilir. Bu güncelleme ile birlikte işimize yarayacak başka özellikler de kameraya geldi. Güncelleme sonrası mesela artık videoda olduğunuz ekranda size gösteren bir takım kırmızı şeritler var. Bunu özellikle X T beş kullanıcıları zaten biliyorlardır. Yani videoya aynı zamanda geçtiğinizde artık L C D'ye baktığınız anda hemen o kırmızı şeridi görebiliyorsunuz. Bunun dışında gene videoya geçtiğinizi size sesli bir komutla belirtecek bir mekanizmayı da kamera içerisine yeni bir özellik olarak eklemişler. Şimdi gelelim videonun da başlık konusuna. Kameralarımızda güncellemeyi nasıl yapabiliriz?
Öncelikle çok iş yapacağınız yoğun dönemler önünüzdeyse, yani düğün, aktif olarak düğün fotoğrafları çekiyorsanız veya etkinlik fotoğrafları çekecekseniz bence güncellemeyi ilk başta biraz takip edin. Geri dönüşlere bir bakın. Belki programla ilgili ya da yazılımsal sorunlar ortaya çıkabilir güncellemeden sonra ve kameranızda zor bir durumda kalmak istemezsiniz. O yüzden üreticilerden yanıtlar gelecek mi bir takip edin. Hani bunun en yakın örneği mesela fujifilm geçtiğimiz aylarda on altı elli beşe bir güncelleme getirdi. Sonra güncellemede bir takım sorunlar çıktı ve on altı elli beşi tekrardan eski versiyona güncellemek için hemen ayrı bir fix patch, hemen ayrı bir yama gönderdi. Fakat kameranın asıl güncellemesi, doğru güncelleme yaklaşık bir ay sonra geldi. O yüzden her güncelleme hemen gelir gelmez çok iyi çalışacak diye bir kural yok. Ama ben illa kameramı güncelleyeceğim diyorsanız da bu güncellemeyi öncelikle bataryanız doluyken yapmanız lazım. Ve mobil uygulama üzerinden bundan sonra zaten kameranızı tanıdıktan sonra da size kameradaki Bluetooth ayarlarını açıp bağlantıya izin vermenizi isteyecek uygulama. Kamerada Bluetooth ayarlarını açıp bağlantıya izin verdikten sonra da sorunsuz bir şekilde Xapp'e bağlanacaksınız. Ben de Xapp'in bu arada bağlandıktan sonra hani güncellemeyi fark etmesi, işte kameranın kaç perdede olduğunu, batarya ömrü falan gibi bilgileri yüklemesi biraz zaman aldı. O yüzden kameranızı güncellemeye çalışırken de ana ekranda biraz beklemeniz lazım. Zaten aşağıda hemen size kırmızıyla böyle güncelleme olduğunu, update yapabileceğinizi yazıyla size anlatacaklar. Gözünüzden kaçmayacaktır. Sonrasında uygulama zaten size güncellemede neler olduğunu gösteriyor. Detaylıca uygulama içerisinde de güncelleme notlarını görebiliyorsunuz. Madde madde okuyabilirsiniz. Şartları kabul ettikten sonra da indirme işlemi başlıyor. Güncellemeyi önce telefonunuza indiriyorsunuz ki bu işlem hani güncellemenin tamamen dosya boyutuna bağlı. bir dakikada sürebilir, iki dakikada sürebilir. Ben de gayet hızlı oldu telefona indirmek. Sonraki etapta da fotoğraf makinenize kablosuz bağlantı ile transfer ediyor. Burası telefona kıyasla bende biraz daha uzun sürdü. Herhalde kamera burada telefonu bir modem gibi görüyor, ondan veri çekiyor gibi olabilir. Tam teknik konuları bilmiyorum. Fotoğraf makinenizde yapılacak güncelleme tamamen bu kadar. Sizler de bundan sonra kamera body'nizi güncellemek isterseniz aynen bu adımları izleyebilirsiniz. Videonun başında hatırlarsanız objektiflerinizi de güncellemekten aynı zamanda bahsetmiştim. Şimdi oraya geçelim. Ben on altı elli beş objektifi satın aldığımdan beri beni sinir eden bir sorunu vardı. Bu on altı elli beşe çok kronik bir sorundu. Objektifle böyle zoom in yaparken, yani yaklaşırken veya zoom out yaparken pozlamada bir takım böyle değişiklikler oluyordu. Yani kadrajınız biraz kararabiliyordu veya açılabiliyordu. Sanki pozlama değişiyordu. Yani adeta objektifte işte diyafram açılıyordu ama f değeri sabitti gibi düşünebilirsiniz. Bu problemle ilgili Fuji çok fazla mail almış olacak ki geçtiğimiz aylarda bunu çözdüler.
Ancak güncelleme objektifle ilgili başka bir sorun yaratmış olacak ki hemen bir güncelleme daha yayınladılar ve bu problemi fixlemek için kullanıcılardan biraz daha zaman istediler. Geçtiğimiz haftalarda tekrar düzelterek de bu güncelleme artık yapılmış. Ve on altı elli beş artık zoom in ve zoom out yaparken bu sorunu eskisi kadar yaşatmıyor diyeceğim. Çünkü ben L C D'ye bakarken sanki bir takım değişiklikler oluyormuş gibi gördüm. Yalan değilse. Web sitesindeki objektiflerle ve kamera bodyleriyle ilgili güncelleme linkini de aynı zamanda açıklamalar kısmında belirtiyorum. Eğer videoyu buradan izliyorsanız da açıklama kısmında gidebileceğiniz linkler var. Eğer belli bir süredir de objektiflerinizi güncellemiyorsanız siteyi detaylıca kontrol etmenizi öneririm. Şimdi Fujifilm'de objektif güncellemelerini ben S D kart üzerinden yapıyorum. Bu işlemi yapmadan önce S D kartınızı formatlamanız gerekiyor. Eğer formatlama kısa yollarını hatırlıyorsanız çok iyi. Eğer hatırlamıyorsanız da problem değil. Bununla ilgili fujifilm kısa yollar videoma da bir göz atın isterseniz. Sizler için pratik kısa yol tuşlarını orada listelemiştim. Burada kartı formatlamak için de oradaki kısa yollardan birini kullanacağız. Tabii kartı kamera menüsü üzerinden de formatlayabilirsiniz. Hani kısa yolu illa hatırlamanıza gerek yok. Kartı formatladıktan sonra bilgisayar Fujifilm'in web sitesi üzerinden ilgili objektifin güncelleme dosyasını indiriyorsunuz. Dosya zip formatında inebilir. İçerisindeki dosyaları tamamen dışarı aktarıyorsunuz ve bu güncelleme için dosya içerisinde iki tane farklı isimde dosya var. Ancak kullanımda fujifilm ikisini de hafıza kartına yapıştırabileceğimizden bahsetmiş. Dikkat ederseniz burada S D kartın içerisine klasörü değil, klasörün içerisinde bulunan dosyaları yüklüyorum. O yüzden siz de klasörü yüklemeye çalışmayın. Çünkü bu gibi durumlarda fotoğraf makineniz güncellemeyi, yani objektif güncellemesini tanımayabilir. Bundan sonraki etapta artık içerisine güncelleme ile ilgili dosyaları kopyaladığımız S D kartı kameraya takıyoruz. Ve kamerayı açarken benim kullandığım modellerde display tuşuna basarken kamerayı açmanız gerekiyor. Bu normal operasyondan, yani normal açma operasyonundan farklı bir şey. Kamera direkt bu noktada açılırken ekranda size gövdeyi mi yoksa objektifi mi güncellemek istiyorsunuz diye soruyor. Ben burada objektifi seçiyorum ve geri kalan süreçte kamera tıpkı nasıl body güncellemesini yaptıysa, yani gövdede yaptığı güncellemenin bir benzerini bu sefer tamamen objektif için yapıyor ve tamamlıyor. İşte bütün süreç aslında bu kadar. Bu noktada sizler de aslında elinizde bulunan Fujifilm'lerle ilgili güncellemeler var mı? Belki kaçırdığınız bir şey olabilir. Kontrol etmek için aşağıda sizlere bıraktığım web sitesinden de güncellemeleri takip edebilirsiniz. Ben bu videoda sizlere kamera ve objektiflerinizle yapabileceğiniz güncellemeleri anlatmaya çalıştım. Eğer benim kameramda yaptığım ayarlara veya eğitimlerime göz atmak isterseniz de bu videolara göz atabilirsiniz. Sizlerle bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.